Bugün e, triger setlerinden bahsedelim. E, benim aracımın triger seti elektrikli. Genelde bir nokta altı T D i'ler, son kasalar falan e, bu tarzda e, triger setleri kullanıyor. Elektrikli pompa oluyor üzerlerinde. Triger seti kaç bin kilometrede değişir diye bir sürü konu var. Avrupa araç satarken araç ömrünü yüz seksen bin kilometre ya da on yıl belirlediği için arkadaşlar, e, dolayısıyla triger setini değiştirmeye gerek yok diyor yetki, yani şey üreten. Yani yetkili servisler de yani bu araçların kullanımına bağlı olaraktan ne kadar sürede bozuldukları, ne kadar sürede değişmesi gerektiklerini yetkili servisler bir deneme yanılma yöntemiyle, yani ne kadar e, kilometrede bozuluyor bu. İşte bu kilometrede bozuluyorsa şu kadar kilometrede bozulmadan önce değişmesi gerektiği gibi bir fikirler ortaya atıyor. İşte yetkili servis diyor ki aa, bunun diyor, bunun diyor o yüz yirmi bin kilometre değişmesi lazım diyor. Bunu üreten firma diyor ki bunun diyor ömrü on yıl ya da yüz seksen bin kilometre. Zaten diyor benim öngördüğüm iki yüz yirmi binde değişmesi gerekiyor. iki yüz yirmi bin zaten ömründen sonraya tekabül ettiği için hiçbir zaman değiştir demiyor üreten firma. Ama uygulamada öyle olmuyor. Yani o iki yüz yirmi bin hesaplanan şey, bakıyorlar yüz elli bin, yüz seksen bin bu aralarda çok bozulduğu için arkadaşlar yetkili servise diyor yani hiç şeye girmeden önce, hani sıkıntıya girmeden önce biz bunu işte deneme yanılma yöntemine bakıyorlar. yüz yirmi bin en ideali diyorlar. Yani yüz yirmi binde değişmesi gerekiyor, gerekiyor diyorlar. Bu şekilde bir sonuca varıyorlar. İşte herkes kendine göre bir hesap kitap yapıyor. Şu olmaz, şu olur, şu ol, işte sekiz on sene bir şey olmadı. Dolayısıyla hani süre olarak değil de kullanım olarak kilometre, kilometre kullandığı için bu aracı kilometre bazında bakmak gerekiyor. Süre olarak on sene bir şey olmayabilir, sekiz sene bir şey olmayabilir ama yine bozulur on sene sonunda. Bir de o olduğu iklime bağlı, yani sert bir iklimse on senede durmaz arkadaşlar. Dolayısıyla yetkili servisin önerdiği yüz yirmi bin kilometre çok uygun bir kilometre bence. Ben kaç bin kilometrede değiştirdim arkadaşlar? Ben yüz otuz beş bin kilometrede İzmir'de bir arkadaşa değiştirttirdim. Yani benim Bosch yetkili servis diye geçiyor bunlar. Bosch Car diye geçiyor. Yani çok güzel bir iş yapan arkadaşım var. Yani arkadaş demeyeyim de yani tanıyorum. Daha önceden beri arabamı onlara götürüyordum. Böyle ağır işlemlerde onlara güvendiğim için yine oraya götürdüm, verdim, değiştirdim. Ne kadar ücrete değiştirdi arkadaşlar? Onu da söyleyeyim.
Ee, yedi yüz T L ödedik işçilik ücreti olarak. Su pompası artı triger artı antifriz değişti arkadaşlar. Şimdi e, gelelim e, bu değişen, yani taktık. Bunu ben kaç paraya aldım? Bunu ben arkadaşlar su pompasıyla beraber markası İ N A bin altı yüz elli liraya aldım. Dolayısıyla e, daha öncesinde almıştım. E, o zaman dört yüz elli liraydı işçiliği geçen yıl. E, sonra ben değiştirmedim, beklettim. yüz yirmiye açtı, yüz otuz beşe geldi. Sonra gittiğimde işçilik yedi yüz olmuştu arkadaşlar. Fiyatlar böyle değişiyor. Hani bana demeyin bunu niye ucuz aldın diye. Geçen yıl almıştım. Yani öncesinde kilometre gelmeden önce almıştım. Şimdi değiştirdik. Bunu değiştirdik madem, ama tanıtamamıştık biz bunu size. Şu su pompası arkadaşlar. Değiştirdiğimizi söylemiştik ama bun-, bununla ilgili hiç konuşma yapamamıştık. Bayağı önce değiştirdik hatta bunu. Bunlar ne? Aa, saplamaları hiç kullanmadı arkadaş. Şimdi bir de evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu Volkswagen A G diyor arkadaşlar. Şöyle bakarsak, yani bu zamanda bayağı bir sertmiş. Şu an yine sert. Ee, bakın. Görüyor musunuz? Şu an görüyorsunuz mu bunları? Ayrılmalar bakın. Şu an böyle normal ayrılma var. Zamanında bu çok sertmiş arkadaşlar. Şu an şöyle yaptığımda çatlaklar gün yüzüne çıkıyor. Şöyle bırakırsak normal gözüküyor ama biraz sıktığımda çatlaklar gün yüzüne çıkıyor arkadaşlar. Dış tarafından çatlak yok. Dış tarafında bir sıkıntı yok. İç tarafında bakın. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani burada ustalara korumak için demiyorum. Bak ustaları korumak için demiyorum ama bu artık çatlamış. Yani bakın burada atmaya başlamış. Ben buradan rahatça görebiliyorum ama siz belki göremiyorsunuz. Atmaya başlamış arkadaşlar. Ha bu daha gider miydi? Giderdi. Giderdi. Ben yüz ellide dü-, değiştirmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Daha da giderdi ama Evet, çatlaklar bariz bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu nasıl? Yani gör, görmek istiyorsunuz mu? Bilmiyorum da Gates. Gates olarak. Bu da orijinal yetkili servisin. Bakın buralar sıcaktan yanmış. Yanmış arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Kararmış sıcaktan. Bu zaten söktüğümüzde çok sıcak bir şeydi. Bunun durumu ne? Onu da özetleyeyim. Bozulmamış arkadaşlar. Bu daha gidermiş. Bozulmamış, durumu o. Sonra şunların durumuna bakayım. Şunların durumuna bakayım. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ben bunun bilyalarının sesini duyuyorum arkadaşlar. Yani yavaş yavaş bozulma evresine girmiş. Bilyaların sesini duyuyorum. Siz duyamıyorsunuz da. Yani çok çok ciddi oranda değil ama bozulma evresine girmiş. Bakın. Yani ben burada titreşimi hissediyorum o bilyaların. Yani içindeki sıvı yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Yani özelliğini yitiriyor sıvı. Zaten beş senede değişti. Şimdi buna bakıyoruz arkadaşlar. Bunların markasını söyleyeyim. İ N A. İ N A arkadaşlar. Evet, bunun markası İ N A. Şimdi bunu bakacağız. Bakın. Bakın sesi duyabiliyor musunuz mu bilmiyorum ama çok küçük, bu da aynı şey. Yani bu yeni aldıklarımız bunlardan çok daha iyiydi. Yani ciddi bir bozukluk yok. Daha da devam eder ama nereye kadar devam eder arkadaşlar? beş sene kullandım. yüz yirmi yüz otuz beş bin yaptım ve baktığımda baktığımda yani bu ömrünün yüzde seksenini tamamlamış arkadaşım. Bu da tamamlamış. Bakın ben bunu bu şekilde anlıyorum. Bu yüzde seksenini tamamlamış. Bu yüzde yetmişini tamamlamış. Buna baktığımda bu daha sağlam. Bu daha sağlam. Ne kadarını bilmiyorum yani. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bakalım. Bakın şurada bunlar ne? Çürüm mü, pas mı artık bilmiyorum ama ee, ne olduğunu bilmiyorum ama ben bunu atmadım. Şimdi şöyle bakacağız. Ben bunu söktüğümde bakın bu alt kısmı, şu alt kısmı bakın. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Şu, şu alt kısmı şuralarda paslar oluşmuş. Görülüyor mu bilmiyorum. Yani yavaş yavaş paslanmaya başlamış şey. Dışlarda da şuralarda da gördüğünüz gibi paslar vardı. Ha, bu kaçırmış mıydı? Şu şekilde. Kaçırmamıştı yüz otuz beş bine kadar ama şeydi yani hani e, ne olmuş diye sorarsan bakın şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakın buradaki açıklığa bakın. Bakın buradaki açıklığa bakın. Görüyor musunuz mu?
Belki ben bunu böyle yaptım diye böyle. Heh, şu an, yani şu an geri çekmiyor. Bakın bu geri çekmesi gerekiyordu. Ben şöyle yaptım, kalıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bozulma raddesine gelmiş bu. Bu dandik bir şey değil. Bakın yetkili servisi, yani yetkili servis demişim. E, bu, bu ürün e, Volkswagen A G'nin kendi ürünü üzerinde takılı olarak gelen bir ürün arkadaşlar. E, bakın şu iç, iç kısmında buradan gözükmüyor ama nasıl göstereyim? Şöyle yapayım. Şöyle Volkswagen amblem var iç kısmında. Şöyle Volkswagen amblemi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu Volkswagen'in orijinal yüz otuz bin kilometredir, yüz otuz beştir kullandığı şey pompa. Yani hiçbir şekilde değişmedi bu. İlk kez ben değiştirdim. Şimdi bakın burada yine şurada sıfıra sıfır burası kasmış. Niye bu böyle? Şöyle itekliyorum. İteklemiyorum. Şöyle yapıyorum. Yine bak bu sefer bu sefer burası kastı. Burası kastı. Yani şöyle bırakıyorum, geri gitmiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu ben sıfır aldığımda daha önce tanıtım yapmıştım. İ N A seti aldığım seti. O hemen geri gidiyordu. Artık bunda özellik kalmamış arkadaşlar. E peki bu bozuksa, yani bakın bu böyle geliyor, kasıyordu. Geliyor, kasıyor. Yani burada önemli olan ne? Bir, burada küfler oluşmaya başlamış. E, küf niye oluşuyor onu da açıklayayım. Arkadaşlar ben beş sene boyunca şu antifrizi değiştirmemiştim. Şu antifriz, bu eski çıkan antifriz. Bunu ben beş sene boyunca değiştirmemiştim. Bunu aslında üç dört senede bir değiştirmek gerekiyor. Ben dedim ki hadi pompayla beraber komple değiştiririz. beş litre yeni atarız. Kesinlikle su atmayın. Bakın bu antifriz tam bozulmamasına rağmen burada yine şeyler oluşmaya başlamış. Küfler. Bakın şu küf. Bakın şu küf arkadaşım. Şu küf. Bakın burası daha şey. Niye? Burada birikmiş. Bir de bu alta çöküyor. Şu antifriz alt tarafa çöküyor. Bir şeye çöküyor bunun. Belli bir noktadan sonra bir yerde toplanmaya başlıyor. Özelliği bozuluyor. Dolayısıyla üç dört senede bir yenilemekte fayda var antifrizi. Burada sıkıntı bir küflenme baş göstermeye başlamış. Ama böyle ciddi bir küflenme değil, yani bunun çalışmasını etkileyecek kadar değil. Ama bu da artık özelliğini yitirmeye başlamış. yüz otuz beş bin kilometrede bakın. Bunu yapıyorum, kalıyor. Şurayı itekliyorum. Bakın yine kaldı. Yine itekliyorum. Yine kaldı. En son noktada.
Bakın şu an oldu ama yine kaldı. Bakın burası açık kalıyor. Burası şey dengesiz olduğu için kalıyor tabii ki. Şöyle asıldım mı geri gidiyor. Peki bu niye madem bozuktu, niye hararet yapmıyordu diye sorarsanız bana, senin araçta niye bu bozulmaya gelmiş, demek ki bozuk. Niye bu, bu, bu şekilde çalışırsa bu pompa basmaz, hararet yapar. Sen de niye yoktu diye sorarsan şöyle arkadaşım. Şimdi bu su, bu, bu suyu bu buradan alıyor. Buradan alıyor, burası dolduruyor. Bunu doldurduğu zaman içindeki su ileri itekliyor bunu. Bu içindeki su basınç yapıyor. Nereye basınç yapıyor? Şu tasa ili geriye doğru basınç yapıyor. Yani bu buraya su giriyor. Bu şekilde su buraya giriyor, basınç yapıyor. Bunu ileri itekliyor. Yani su dedim antifriz işte. Bunu ileri itekliyor. Eğer bu dönmeye çalışırsa burada basınç oluşturuyor. Bunu daha çok ileri itip geriye geriye gönderebiliyor bunu. Bunu böyle geriye gönderme gücü oluyor. Yani bu her ne kadar bozuk olsa da bir noktaya kadar geri gönderiyor. Ama bunun bozukluk derecesi arttığı zaman belli bir noktada hiçbir zaman geri gönderemiyor. Geri gönderemeyince de ne oluyor? O zaman araba hararet yapıyor. Bu nasıl çalışıyor? Onu da açıklayalım. Bu pompa şöyle çalışıyor. Siz kontağa bastığınız zaman ilk başta araba soğuksa siz kontağa bastığınız zaman bu pompa şunu yapıyor. Buraya elektrik geliyor. Şuraya. Şuraya elektrik geliyor. Bunu böyle kapatıyor bu. Şak diye kapatıyor elektrik gelince. Bu dönüyor. Sürekli dönüyor araba çalıştığı zaman ama bu kapalı olduğu için böyle bakın şu şekilde olduğu için bu pompa basmıyor. Yani şuradan alıp buradan basması gerekiyor. Bakın şu yukarı doğru ite-, itenler pompanın bastığı yerler, buradan da aldığı yerler. Bu böyle ilk başta soğukken kapalı oluyor. Pompa basıyor, çalışıyor ama bu pompa buradan su çıkmadığı için sisteme basamıyor. Bu sefer sisteme basamayınca motor suyu hızlıca ısıtıyor. Hızlıca üç beş dakikada motor doksan seksen doksan derecelere geliyor. İşte motor seksen doksan derecelere gelince buradaki elektrik kesiliyor. O zaman bu kesildiği zaman çat diye geri gidiyor. Bakın şu an bu geri gitmesi lazım. Gitmiyor çünkü mekanizma bozulmuş. Bu çat diye geri gidiyor. Geri gidince artık sisteme su basıyor. Ne zamana su kadar basıyor? O sıcaklığı dengeliyor işte. O doksan derecede tutan şey bu. Belli bir noktada yine kapatıyor herhalde. Belli bir noktada açıyor. Ama ilk başlarında sisteme soğuk su vermiyor. Çünkü soğuk suyu verdikçe sisteme, sistem kendini daha geç ısıtacak. Yani araç doksan dereceye gelme süresi önemli. İlk çalıştırdığınızda diyelim on dakika doksan dereceye gelmiyorsa o araç on dakika boyunca sekiz on litre mazot tüketecek.
Ama o doksan dereceye ne kadar hızlı geliyorsa o araç o kadar az mazot tüketir. İşte adam bunu yapmış. Elektriği veriyor, kapatıyor bunu. Sistem e, devir daim yapmadığı için e, hızlıca ısınıyor. doksan dereceye hızlıca geliyor. Bu sefer açıyor. Ama bu sürekli açık olursa bu sefer sürekli soğutmaya çalışacak. Öbürü de ısıtmaya çalışacak. on dakika boyunca doksana ulaşamayacaksın. Bu sefer o on dakika boyunca fazla mazot yaktığın için senin mazot kaybın olacak. Adam bu sistemi onun için kurmuş arkadaşım. Yani bu sistemi daha az mazot yaksınlar diye kurmuş. Kimileri de bunu komple iptal ediyor. Dandik bir pompa takıyor. Ya bu ne olur? Sıcak yerlerde tolere edilebilir ama gidersen Erzurum'da yaşarsan bunu çıkarıp bunun yerine dandik bir şey takarsan bu sefer on dakika değil yirmi beş dakika boyunca hiç motor doksanı bulmaz. Yaktığın mazotun haddi hesabı olmaz arkadaşlar. Onun için böyle orijinal mal takın. Bir de böyle İNA gibi kaliteli malları takabilirsiniz. Volkswagen'in kendi ürünlerini kullanabilirsiniz. Dolayısıyla dandik mal takmayın. Niye takmayın? Çünkü bu yüz yirmi bin kilometrede bir değişiyor. Bakın yüz yirmi bin kilometrede bu mekanizmanın yayı bozuk. Yani mekanizması bozulmuş, sürekli takılıyor. E şimdi sen bunu dandik takarsan yirmi otuz bin kilometre sonra mekanizma bozulursa ne olacak? Bir daha söküp bir daha yapacaksın, bir daha masraf. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bakın benim yüz otuz beş bin kilometrede bozulmuş. Asılıyorum, gelmiyor. Çünkü kasıyor. Mekanizma bozulmuş artık. Şu an geldi. Bakın bıraktı. Daha önceki İNA tanıtımında her ne kadar şu şekilde asılıp bıraktıysam hep geri gitmiştir. Bakın burada geri gitmiyor artık. Dikkat edin, bu her zaman geri gitmesi gerekiyor. Elektriği aldığı zaman burayı kapatması gerekiyor. Mesela elektriği aldı, kapattı. Elektrik kapandığı zaman geri gitmesi gerekiyor. Yani bu geri gidebilir. Nasıl gidebilir? Buradan su itekler bunu. Buraya kapatıyor ya, bu su basınç oluşturuyor. Böyle bir boru var. Şuradan giriyor, itekliyor. O zaman geri gidiyor. Ama bu iyice bozulursa şu mekanizma bu sefer hiçbir zaman geri gitmiyor. Bu sefer hararet yaptırıyor. Arabayı bozmaya kadar götürüyor arkadaşlar. İşte söktüğümüz set budur. Ne iş yaptığı, nasıl yaptığı, kaç bin kilometrede değişmesi gerektiğini, yani yetkili servisin bize söyledikleri doğru mu değil mi, bunlara deneme yanılma yöntemiyle baktık. Doğru söylüyorlar arkadaşlar. yüz yirmi bin kilometreyi geçtikten sonra bunları değiştirmekte fayda var. Herkese iyi günler.